Örtün perdeleri, insanlar dolabilir içeri. Örtün perdeleri, ev kaçabilir göğe. O kadar fazlayız ki apartmanlarda, lobilerde, koridorlarda o kadar fazlayız ki göğü bile doldurduk Nara. Bir sokak lambasının camından sızacak olan sarı ışığına da yan çizmelisin bence Nara. Yan çizmek dediysem caymak değil. Bir nevi rest. Hep rest Nara. Mum ışığıyla yetinebilir, aydınlanabilirsin aslında. Yoksa yanan yüreğimdir yani aydınlatıcı olan. Üstelik bilindik evren teorileri kadar. Gülünç, acemi ve çocuksu. Ol deyince oldu işte evren dedikleri. O kadar. Yok bunun bence bir felsefesi. Ve o evren dedikleri şey küçük bir şey yani. Evlerimiz kadar. Kalabalık da değil. Kalabalık dediğin tanıdıklarla olur. Bir evin içinde büyüdüklerinle ve bir elin parmaklarını kısmen de olsa bazen geçer. Yoksa göğün altında yaşayan yedi sekiz milyar insan bize dair bir kalabalık değildir. Olmamalıdır yani Nara. Ve biz iç yalnızlığımıza çekilmeliyiz. Doğudan batıya, batıdan doğuya bir göç var sanıyorsun sen. Bir deniz düşü kurumaya benzemiyor kumsal. Güneşlenecek olsak oradan bir korsan kaçırıyor metafiziksel düşlerimizi. Doğunun gözlerinden güzeldir belki de batı. Batının gözlerinden güzel olduğu kadar doğu. Batının bizden çaldığı şey kimyamızdan ara. Gazali'yi aldım yanıma da kavga ettim onlarla. Kaç kez ağladım kimyayı saadetin satırlarında. Kesit kesit geçiyor gözümün önünden körfezde kaybolan yakamozlar. Nara, sen Nara burnunu bilir misin? Boğazın en dar ve en derin kısmıdır. Ege akıntısı şiddetli, beş mili bulur diyorlar. Şimdi bir yakamoz içimde patladı bak. Bir gemi beni dalgalarla boğuşturuyor yine satırlarda. Mürekkebim akacak, dur Nara. Ve biraz da iç yalnızlığımıza saldırı olsa gerekti bu bilindik tanınan simalar. Kapatın içinizin kapılarını, örtün perdeleri. Ev kaçabilir göğe. Gök kalabalıklaşabilir ve seni çok iyi tanıyan biri gökyüzünü doldurabilir Nara. Satırlar nereye giderse gitsin, yürürse yürüsün. İnsan içinde bir fesleğen kokan el mutlaka buluyor. Bulmalı da Nara. Ve insan aşkı bulduğunda birkaç kedi evden çoktan kaçmış oluyor.
Kediler nereye kaçarsa kaçsın. Keçileri kaçırmamalıyız dersin ya şimdi sen, kaybetmeliyiz Nara. Kazandıkça çamurlaşıyoruz. Aklımız bulaşıyor yüreğimize. Yüreğimin kaçıncı kılıç kalkan oynayışı ki bu? Kaybedersek şiir olur Nara. Kazananların şiiri olmaz biliyorsun. Kazananların kirli sloganları vardır Amed'de, Mezopotamya'da. Kardeşlik derler. Halkların kardeşliği falan yani. Bizim böyle bir problemimiz yok Nara. Habil'in kanının döküldüğü yerlerde bitmez ki böyle kuruntular. Anlamıyorsun değil mi? Herkes herkesi sever de herkes herkese düşmandır Nara. Bu çok başka bir meseleydi şimdi. Şimdi şiir yazıyorum, dur Nara. Açıldıkça işte sokağa bakan perdeler, şeytanın vesvesesi sanki bu insanlar. Örtün perdeleri işte. Çok mesele sığar bu odaya. Ev dolar sonra göğe. Şaşırırız yani, sapıtırız belki de. Bir mum ışığıyla yetinmeliyiz Nara. Ruhumuzun işine de çok karışmamalıyız dersin ya sen hani. İşte öyle Nara. Örtün perdeleri. İnsanlar dolabilir içeri. Örtün perdeleri. Ev kaçabilir göğe.